Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm. Muhammed bin İsa, Haris bin Mugire, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan, Ebi Abdullah ve İmam Muhammed Bakır aleyhisselam'dan rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselam bir gün gaybete çekilecektir. Ashabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle olursa ne yapmalıyız diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinizdeki ilk hadislere sarılın. Onlar size açıklayacaktır. Hidayet pınarı ve kaynağı Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselamı görmediğiniz zamanda ne yapacaksınız? Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun üzerine verdiği vazife ile Allah Celle Celaluhu'nun kulları üzerine dua edecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun kulları arasında duası ve sevgisi, muhabbetiyle tanınacak ve bilinecektir. Bu gaybet ve hayret zamanında Hazreti Mehdi aleyhisselam dua edecektir ve gaybet zamanında Hazreti Mehdi aleyhisselam ile birlikte olmak isteyen ve Hazreti Mehdi aleyhisselam ile birlikte cihat etmek isteyen kimseler Hazreti Mehdi aleyhisselam ile birlikte hüzün dolu dua etmeliler. Bu kimseler Hazreti Mehdi aleyhisselamın yanında bulunmak isteyenler ve bunlar için dua edenler dışında hiçbir kimse kurtulamayacaktır. Ashabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizler o zaman ne yapabiliriz diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselama sımsıkı sarılın. Hazreti Mehdi aleyhisselamı çok seveceksiniz. En sevimlidir ve en merhametlidir ve onunla birlikte dua edin. İşte böylece bu olay sizde açıklığa kavuşacaktır ve siz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle idrak edeceksiniz buyurmuştur.
Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği birçok hadis-i şerif vardır. Bunlara dikkat eden herkes, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bile Hazreti Mehdi aleyhisselam konusunun kesin bir mevzu olarak Müslümanlarca bilindiğini anlar. Müslümanlar o dönemden beri hakkı hakim kılacak, İslam'ı tüm aleme yayacak ve adaleti ikame edecek birini bekliyordu. Bu inanç onlar arasında o kadar yaygındı ki aslını kesin olarak kabullenip teferruatıyla ilgileniyorlardı. Bazen Mehdi hangi soydan gelecektir diye soruyorlardı. Bazen de isim ve künyesi hakkında tartışıyorlardı. Bazen niçin Mehdi olarak adlandırıldığından söz ediyor, bazen zuhur alametleri ve kıyam tarihini sorarak acaba Mehdi ve kıyam edecek olan kimse, yani Kaim aynı şahıslar mıdır diyor, kimi zamanda gaybetin sebeplerini ve gaybet zamanındaki görevlerinin ne olduğunu soruyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bazen Mehdi'nin varlığını haber vererek şöyle buyuruyordu. Vaat edilmiş Mehdi benim neslimden, Fatıma'nın evlatlarından ve Hüseyin'in sulbünden dünyaya gelecektir diye buyuruyordu. Kimi zamanda onun alamet ve özelliklerini beyan ediyordu. Sizlerle paylaşmış olduğumuz bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselamın gaybete çekileceğini ve gaybet zamanında Müslümanların ilk iş olarak ellerindeki hadis-i şeriflere sarılmaları gerektiğini, yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın gaybet döneminde Müslümanların ne yapmaları gerektiğini, nasıl bir tutum ve davranış sergilemeleri gerektiğini Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin açıklayacağını bildirmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın gaybet zamanı için aynı zamanda hayret zamanı olacağını bildirmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh bu hayret zamanını şöyle açıklamaktadır. Esba bin Nebate şöyle der: Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh'ın huzurlarına gittim. Hazretin düşünceye daldığını ve mübarek parmaklarıyla yeri kazıdığını görünce sizi düşünceli görüyorum dedim. Yere rağbetiniz mi var dedim. İmam, hayır vallahi, hiçbir zaman yere ve dünyaya rağbet göstermedim.
Dünyaya benim soyumdan gelecek on birinci evladım hakkında düşünüyorum. O Mehdi'dir. Zulüm ve küfürle dolu olan yeryüzünü adaletle, eşitlikle dolduracak, onun bir gaybet dönemi olacaktır ki insanlar o dönemde şaşkınlık içinde olacaklar. Kimileri bu dönemde sapar, kimileri de hidayet bulur dedi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elini kalbine götürerek iki salavat arasında Allah Celle Celaluhu'ya dua edeceği ve Allah Celle Celaluhu'nun de duasına icabet edeceği yine hadis-i şeriflerle sabitken, gaybet zamanında da aynı şekilde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dua edeceği, ümmeti Muhammed'e dualar edeceği ve onunla olmak, onun safında yer almak isteyen insanların da onunla olabilmek için hüzün dolu, yani içten Allah Celle Celaluhu'den çokça isteyerek her şeyden çok dünya ve içindekileri bir kenara bırakarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile birlikte cihad etmek için onun safında, yanında, yöresinde olabilmek için hüzün dolu Allah Celle Celaluhu'ya yalvararak için için dua etmeleri gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu hadis-i şerifinde bildirmiştir değerli kardeşler. Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın gaybette oluşu hiç kimseyi görmediği veya hiç kimsenin onu görmediği anlamına gelmez. O görülse de pek çoklar tarafından tanınmaz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gaybeti esnasında müminlerin ondan nasıl istifade ettiği şu şekilde izah edilmektedir. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın varlığının yeryüzündekiler için bereket olduğu akli ve nakli delillerle ispatlanmıştır. Yeryüzündeki canlılar onun hayrı ve bereketi ile ilahi nimetlerle rızıklanırlar. Tıpkı güzel çiçekleri, tatlı meyveleri olan bir bitkinin sulanmasıyla etraftaki diğer bitkilerin de sulanması gibi. Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın varlığıyla insanın yaratılmasındaki en yüce hedef meydana gelmiştir. Hiçbir şüphenin karışmadığı halis bir ibadet, hiçbir cehaletin bulaşmadığı marifet ve hiçbir günah ve isyanın karışmadığı itaat sahibinin lütfu sayesinde canlılar yaşar ve onun bereketiyle rızıklanırlar. Cabir-i Ensari'den şöyle rivayet edilir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Taraftarları gaybet zamanında Kaim'den faydalanabilecekler mi diye sordular. Buyurdu ki, evet, beni nübüvvetle görevlendirene andolsun ki onlar onun gaybetinde onun velayetinin nuru ile aydınlanacak ve ondan yararlanacaklar. Tıpkı halkın bulutlar arkasında kalan güneşten faydalandığı gibi. Onun gaybette oluşu hiç kimseyi görmediği veya hiç kimsenin onu görmediği anlamına gelmez. O görülse de az bir topluluk dışında herkes tarafından tanınmaz. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın varlığının faydaları ve bereketlerinin yanı sıra onun varlığına açık gizli bütün sırlarımızı bildiğine, gaybetinden sonra zuhur ve kıyam edeceği vakit zalimlerin kökünü kazıyacağına inanmak da insanın eğitim ve terbiyesinde olumlu rol oynar. Onun kalbinde ciddiyet ve ümidin meydana gelmesine neden olur. İnsanlar gaybet zamanında da kendi başına buyruk olmadıklarını, ilim ve hikmet, güç ve kudret sahibi ilahi bir imamlarının olduğunu bilmelidirler. Ayet ışığında ve hadis mucibince ümmeti Muhammed kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz bu videoyu Rad suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Rad suresi yirmi ikinci ayeti kerime. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.